Arkadaşlar selam. Ben Mustafa Tioretsa. Bugün yeni gelen seti aldık direkt. MİNİMA seti, MİNİMA 2 seti diyelim. Açıkçası ben çok beğendim. Oyun içinde de oynadık. Kaydettim bayağı bir ama maalesef ki sesimi kaydetmemiş. Baştan başladık biz de. Öncelikle size bir seti göstereyim. Ondan sonra oynanışa geçelim. Küçük bir hatırlatma. Ben uzun zamandır video atmıyordum. Bunun için kusura bakmayın. Bundan sonra aralıksız bir şekilde YouTube'a devam ediyorum. Şu an bu videoları çekerken gece 4.30. Biz bu videoları çekerken de saat 3 gibiydi. Hafif kısık seslerle konuştuğumuz için kusurumuza bakmayın. İyi seyirler. Şimdi elimizde 4 tane ve bıçakla beraber 5 tane skinimiz var. Ghost. Hiçbir geliştirmesi yok bu arada hiçbirinin. Yani dümdüz. Ses falan değişmiyor zaten. Radyanit falan harcamıyorsunuz. Buna aynı şekilde bıçak da dahil. Ben bıçağı çok sevdim bu arada. Ben bu bıçak animasyonunu çok seviyorum çünkü. İkinci skinimiz Marshall. Bence çok güzel. Şeye benziyor. CS'deki şey vardı ya, ördek. CS'deki ördeğe benziyor. 1.6 ördek. Ona benzettim ben niyeyse. Bulldog'umuz var. Tekrardan geliştirmesi yok. Ben scope'unu çok beğendim bu arada. Scope şeyi falan çok hoşuma gitti benim. Şöyle dümdüz sade bir skin. Ve Vandal. Vandal çok hoşuma gitti benim. Oyun içinde bayağı bir oynadım hem de. Çok güzel bence. Bilmiyorum. Sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Öyleyse oyuna geçelim. Burası satın alma kısmı. Burada da tekrardan sesimi kaydetmediği için maalesef boşa gitmiş oldu. Göstereyim dedim yine de. Devam edelim. Ghost şu şekilde. Ben çok beğendim bu arada. Bence seti beğendim bu arada. Onun üzerinden 7 falan veririm yani. Çok kötü bir değil yani. Biraz bir ses geliştirmesi olsaydı böyle bi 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 sesleri falan.
Değil mi abi?
Sadece ses olsa bile ne yeterdi yani.
Çok boş yani.
Arkası temiz.
Aynen.
Şöyle.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Hop. Lan arka <laughs> ne yapıyor bunlar? <laughs> Saldırı biz miyiz onlar mı belli değil ya.
Var abi sen.
Güzel dedikten sonra benim
Orada noskop iki tane atıyor.
<laughs> 130 97 ne ya? Ne kadar kötü oynadım. Helal. Vur onu Mami.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Spike ortada.
Ay! Hileyi kapa Mami.
Aynı ben.
<laughs>
Hileyi kapa.
Yeni sette buna derim işte abi.
Değil mi? Yeni set.
Yani
Felaket ya. Bir bela atamadık ama. Gel buradan sana flash atacağım.
4 vurdum bela atamadım.
Git main'e git.
Fazla etkili olacağını sanmıyorum. <laughs> Flash'ın. Hadi neyse.
Olur olur. Sen emin ol. Benim flash'ımdan emin ol. İki tane atacağım çünkü.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Sana söyledim.
Spike A'da düştü.
Ha, iğrenç karaktersin.
Bir düşman kaldı.
3 tane izle vurdu bana. Vurdu Mami mitte. Bitti Mami mitte.
Bela sar mısınız aşkolar?
Helal. Helal lan Mami. Yeni set ilk bela ama ben atmadım. <laughs> Benim doğum attı.
Taraf değiştiriliyor.
Mami attı Mami. Odin almışlar ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Heaven'da, Heaven'da Mami. Mami yapma Mami. Oy! Mami bize
Efendim abi.
Saldıranlar kazandı.
görsel şölen yaşatıyor ya.
Efendim abi.
<laughs> Oh. Adam senin de beni de vuruyordu Mami.
Çok yazık.
Evet.
Ya dışarıdan bakınca normal maç gibi. Bakız abi.
Hop yat
Sıradaki.
Abi.
aşağı.
Hemen döneceğim.
Mami ileriden gideceğim, fake vereceğim.
Bir düşman kaldı.
Yavaşlatıyorum.
Hoppa. Vandal'ı alalım, birini atarız.
Hı hı.
Ona da ES vurdum. Tek çok güzel.
One tap. One tap istiyorum senden.
Bir düşman kaldı.
Ay. Mami aralarına dalıyorum.
Nasıl? Hangi araya? Şimdi ulti açıyorum mantıklı.
Direkt ulti atacağım şuraya.
Hazırsanız aralarına da beni biraz özleyin.
<laughs> Popini yedi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oy Mami. Oy Mami. <laughs> Genç yetenek. Al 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 al. Onu sat hemen, onu sat hemen, al bunu sat hemen. Bunu alıyorsun, bunu alıyorsun, vuruyorsun şimdi.
Teçhizat lazım.
Yargı şov hadi.
Hemen.
Ananı sikim, ne kadar kötü oynuyorum.
Allah bu şerifin belasını versin.
Yavaşsın. Birazdan dönerim.
Bir düşman kaldı.
Bela atıyorduk lan az daha. Ah lan.
Saldıranlar kazandı.
Bye.
Neyse, setin olayı buydu. Çok da güzel bir set bence. Mami, ben 10 üzerinden 7 veriyorum sete. Sen kaç veriyorsun?
Abi oynatıyor set ya, bir farklı bir vibe'ı var setin. Ben 8 veriyorum yani üzerinden.
10 üzerinden 8. Güzel. Ben çünkü beğendim açıkçası yani. Vandal'ın gerçekten kendi sanki farklı bir hissiyatı varmış gibi hissettiriyor.
Aynen, farklı bir vibe veriyor sana.
Hani bıçak zaten bence çok çok tatlı. Ben bu bıçağın animasyonuna bayılıyorum direkt yani. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bay bay.